Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP Fuarı'nın hazırlamış olduğu iki bin on beş Kapı Pencere Cam Fuarı'nda standları ziyaret ediyoruz. Aynı zamanda standımızı ziyaret eden müşterilerimiz de oluyor. Şu anda Bezirhan Çelik Kapı'dan Erol Beyler buradalar. Sağ olsunlar, standımızı ziyaret ettiler. Fuarla ilgili kendileriyle küçük bir söyleşi yapacağız. Erol Bey, hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok mersi, teşekkürler, iyiyiz.
Ee, fuarı geziyorsunuz.
Evet, fuarı geziyoruz. Bugün sabah geldim ben. Ee, ziyaretçi olarak katıldım. Katılımcı firmaları ziyaret ettim. Farklı değişik güzel ürünler var. Ee, sektörde bayağı öne çıkan farklı ürünler var. İşte bu noktada da siz tabii buna da aynı zamanda öncülük yapıyorsunuz.
Çok sağ olun.
Sizlere de ayrıca bir teşekkür borçluyuz biz bu konuda.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eminim sürekli olur bu şeyiniz. Memnun.
İnşallah tabii ki. Erol Bey, biz e, Bezirhan Çelik Kapı bir marka. E, birçok insan biliyor tabii ki. E, ilk defa izleyecekler için de e, Bezirhan'ı kısaca özetlerseniz nerede, ne şekilde ürünler üretiyor efendim?
Bezirhan bizim kapı markamız. Ee, şirketimiz Golden Metal. Kuruluşumuz bin dokuz yüz doksan altı, yaklaşık yirmi yıllık bir firmayız. Biz biraz daha sektörde e, adete değil de özel farklı ürünlere koşan bir firmayız. Ee, biz biraz daha butik çalışıyoruz. Bizim üretmiş olduğumuz ürünler piyasadaki diğer firmaların üretmiş olduğu ürünlerden daha farklı ürünler. Biz onlarla öne çıkıyoruz. Bu bizi sektörde farklı yere taşıdı. Bundan memnunuz. Biraz yorulduk, biraz zaman aldı ama e, zaman içerisinde bizi doğru noktaya taşıdığını gördük. Ben şimdi dolaştığım standlarda baktım. Yani bizim üretmiş olduğumuz ürünlerin neredeyse e, ancak yüzde yirmisi piyasadaki üretim firmalarının standlarında var. Ama diğer yüzde seksenlik kısım bize has, bize özel ürünler. Onu da fuarlara e, getirmiyoruz, katılmıyoruz ama önümüzdeki yıl için hazırlık yapmayı planlıyoruz.
Peki bu özel ürünler sadece yurt içinde mi pazarda oluyor yoksa yurt dışı da var mı efendim?
Tabii genel olarak sadece yurt içi değil ama yurt dışı için de aynı ürünler e, söz konusu. Biz biraz daha dediğim gibi spesifik ürünler, daha böyle butik ürünler, özel piyasada yapılamayan ürünleri yapıyoruz. O noktada da e, abartı olmasın ama birçok arkadaşlar bizi bir öncü gibi görüyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Evet, aynen de öyle. Peki efendim, fuarın son günü bugün. Siz bugün geldiniz ama izlemleriniz, gözlemleriniz nedir? Yerli, yabancı yatır, e, kat ziyaretçileri olsun, farklı ürünler olsun gözlemlediniz mi efendim?
Yani katılımcı arkadaşlardan edindiğimiz izlenime göre yurt dışı katılımcıların çok fazla olduğu söyleniyor.
E, dün ve önceki gün daha yoğun olduğu söyleniyor. Bugün için cumartesi son gün daha çok yerli e, ziyaretçiler olduğu söyleniyor. Ama genel izlenim iyi olduğu söyleniyor. Ben de bu konuda sevindim.
Evet. Bizler de Kapı Magazin dergisi olarak gerek yurt içi fuarlarında gerek yurt dışı fuarlarında sektörün sözcüsü olmaya, tanıtmaya e, adayız ve yapmaya çalışıyoruz. Bunu tabii sizlerden aldığımız güçle, destekle yapıyoruz. Kapı Magazin için de bir şeyler söyleyin desek bize neler demek istersiniz?
Estağfurullah. Kapı Magazin bizim aynı zamanda bir dostumuz. Biz kendimizden biri gibi görüyoruz. Hem ikili ilişkilerimiz hem sektöre vermiş olduğumuz destekten dolayı o konuda <coughs> bizlere öncülük yapıyorsunuz. Hakikaten sizin yapmış olduğunuz e, sorumluluk en az bizim üretimdeki sorumluluğumuz kadar ağır ve yoğun. O konuda ayrıca teşekkür ediyoruz size.
Biz size teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz efendim.
O şeref bize ait. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.